Kızılcık Şerbeti dizisinde canlandırdığı Pembe karakteriyle herkesin takdir ettiği oyuncu Sibel Taşçıoğlu bilinmeyenlerini pazar sürprizini anlattı. İşte o çok özel sohbet.
Pembe, Pink, Pinko, Pink Mama ama o aslında.
Sibel Taşçıoğlu Kolçak Köstendil.
Çok <clears throat> bayağı e, İtalyan ismi gibi uzun.
Evet.
Ekranların en sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin alfa annesi, ekranların Pinko'su Sibel Taşçıoğlu'yla çok özel bir pazar sohbeti.
Sempatik buluyorum ya gene de. Hani sempatik bir kadın aslında. Yani
Bombalara hazır olun. Kızılcık Şerbeti'ni Pinko yazsa dizide nasıl yer yerinden oynardı?
doğaya da pembeden özür dilettirirdim.
Film gibi aşk. Sibel Taşçıoğlu, eşi Murat Kolçak Köstendil'le lise aşkından yirmi yıl sonra evliliğe dönüşen hikayesini ilk kez anlattı.
Sonra aradan yirmi yıl geçti. Ee, evlenme teklifi almadım ben.
Nasıl?
Ve Pinko'nun bilinmeyenleri neden makyaj yapmayı hiç sevmiyor?
Özel hayatındaki Sibel Taşçıoğlu. Mesela makyaj yapmayı çok sever misin?
Hayır. Hiç sevmem. Hiç yapmam.
Milyonlar Kızılcık Şerbeti izliyor. Ekranların en sevilen rengi kızılcık.
Hiç boşuna bağırışmayın. O çocuk doğmayacak. Hiç bana öyle bakma Abdullah Bey. Benim çocuğumun, evladımın mürüvvetine engel olan kadına ben gittim, olacakları söyledim.
Ama Kızılcık Şerbeti'nin en sevilen rengi pembe. Çünkü dizinin alfa kadını, efsane karakterin adı Pembe.
Dışarıdan gördüm yeşil türbe. İçine girdim estağfurullah tövbe.
Ömür Sabuncuoğlu'nun bu pazar konuğu Kızılcık Şerbeti'nin pembesi, milyonların pinkosu Sibel Taşçıoğlu.
İyi pazarlar sevgili seyirciler. Bugün konuğum Kızılcık Şerbeti dizimizin en çok merak edilen ve en sevilen karakterlerinden biri olan Pembe Hanım'a hayat veren sevgili Sibel Taşçıoğlu.
Dizide kıvılcım fırtınası esiyor şu sıra. Kıvılcımlar çakıyor ama bir anda her şey toz pembe olur mu?
Kıvılcımlar çakıyor, her taraf alev alev.
Ee, sormayın. Evet.
Pespembe görecek miyiz Kızılcık Şerbeti'ni?
Pembeden dolayı pes pembe göremezsiniz herhalde. <laughs> Ama bilmiyorum yani her şey işte bir iyi olacak, bir kötü olacak. Bir seyirci bir oh diyecek, rahatlayacak, bir, bir tırnaklarını yiyecek, öyle devam edecek dizi.
Sibel Taşçıoğlu, Kızılcık Şerbeti'nde karakterinin adı Pembe'den yola çıkarak Pink ve Pinko olarak anılmaya başlandı.
Kesin o yaptı. Kesin o yaptı.
Pinko.
Sibel Taşçıoğlu'nun setteki lakabı bakın ne?
Setteki lakabınızı merak ediyorum.
Pink Mama.
Pink Mama.
Evet. <laughs> Keçe yönetmenimiz çok arada İngilizce falan konuşur o. Pembe anne diye tabii geçince o da Pink Mama böyle sette Pink Mama falan diyorlar. <laughs>
Ne yalan söyleyelim, Pinko'nun pek sevilecek yönü yok dizide. Ama Sibel Taşçıoğlu oyunculuğuyla sevdirdiği karakterini pek seviyor.
Peki Pinko'nun e, sevdiğiniz bir yönü var mı?
Ya sevmediğim evet tabii çok var. Çocuklarla çok karışıyor olmasını, yani her şeye müdahil olmasını, müdahil olmasını sevmiyorum.
Sevdiğiniz?
Ee, sevdiğim yönü <laughs> yani bütün o böyle hani e, sempatik buluyorum ya gene de. Hani sempatik bir kadın aslında. Yani hepimizin aslında alışık olduğu geleneksel Türk annesi. Ee, ya oradan tabii yakın bulduğum ve sıcak bulduğum, seyircinin de keza öyle tarafları var. Ama ben gene de sempatik ve tatlı buluyorum Pembe'yi.
Çok
Kızıyorlar bana böyle söylediğim zaman da. İnsan kendi oynadığı rolü sevmek istiyor.
değil mi? Evet.
Pinko sosyal medyada her hafta çok eleştirilmesine rağmen sokakta büyük sevgi görüyor Sibel Taşçıoğlu.
Eminim ki yolda çok fazla insan çeviriyor, laf atıyor, bir şeyler söylüyordur.
Evet.
En acayip neydi?
Ee, beni gene de yani seyirci e, hani sosyal medyada falan böyle eleştirmesine rağmen sokakta gördükleri zaman çok kucaklıyorlar. O biraz herhalde benim onlara karşı olan tavrımdan kaynaklı ama bana hani bana şöyle, size çok kızıyoruz ama o Fatih, o Fatih'i ne olur bizim için bir tane tokat atın ona. <laughs> Yani sürekli aslında Fatih tarafından bir şey söylüyorlar ya da artık doğaya bu kadar kötü davranmayın diyorlar. Ama onun dışında hani seyircinin bana karşı tepkisi sokakta karşılaştığımda gayet hoş ve tatlı yani.
Ömür Sabuncuoğlu bir Kızılcık Şerbeti challenge yapmak istiyor.
Küçük bir oyun oynayalım diye düşünüyorum.
Olur.
Ee, sevgili Melis Civelek bir günlüğüne size kalemini verse, üç karakterde e, onların hayatında bir şey değiştirmek istiyorsunuz.
Hı hı.
Olanın dışında bir şey yazmak. İlk önce Pembe'ye ne yapardınız?
Sibel Taşçıoğlu senarist olsa yapacağı ilk şey Apo'yu Pembe'ye aşık etmek.
Abdullah'ın Pembe'yi sevmesini, yani öyle bir çark ettirirdim Abdullah'a. Yani evine hani gerçekten eşine, eşinin kıymetini bilip hani ona öyle bir geri dönüş isterdim falan.
Aşık olsun Pembe'ye.
<laughs> Evet.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Dinledin mi kafanı?
Heh.
Alev Hanım'la konuştun mu?
Konuştum.
Sibel Taşçıoğlu senarist olsa gerçekten yer yerinden oynarmış. Umut Nursema aşkını bir çırpıda siliyor.
Gerçekten işinde başarılı olmasına dair bir şey yazabilirdim belki. Yani hiç pembeye uymuyor ama hani kalem bende ya, şimdi istediğim gibi değiştirebilirim. Yani Umut'tan belki ayırırdım artık, biraz fenalık geldi Umut'un sürekli bir fakir edebiyatından. <laughs>
Çıkınca anlatsam olur mu? Babamla kavga ettim. Burada çalışmana da gerek yok. Zaten benim için yeteri kadar şey yaptın.
Aşkım bir saniye, bir saniye. Sen ne diyorsun ya?
Peki ya Doğa? Çok çektirdi gelinine Pembe.
Doğaya da pembeden özür dilettirirdim.
Tüh sana. Kızım sen bu evdeki münafık mısın, nesin? Senin amacın ne?
Alev Abdullah babanın durumunu merak etmiş.
Yıllardır ekranda ve tiyatroda oyunculuk mesleğini başarıyla icra eden Sibel Taşçıoğlu'nun oyunculuk çocukluk hayaliymiş.
Oyunculuk sizin çocukluk hayaliniz miydi?
Evet, öyleydi gerçekten. Ee, yani nasıl başladı, nereden hani böyle bir şeye kapıldım bilmiyorum ama e, böyle bir ortaokul yıllarımdan beri hep böyle bir tiyatrocu olacağım diye bir şey vardı ağzımda.
Peki ya oyuncu olmasa?
Peki oyuncu olmasanız hangi mesleği yapmak isterdiniz?
Ee, benim çocukluğumdan böyle hep hep böyle değişik meslekler aklıma gelmiş. Hep bir sirkte çalışmak istemişimdir mesela. Ee, işte buz pateni, şey, artistik buz pateni, hep böyle onları da çok izlerdim.
Evet.
Kendimi böyle öyle hayal ederdim. Bir ara veteriner olmak istemiştim. Hayvanları çok seviyorum çünkü.
İstanbul dışında yaşayan ünlülerden biri. Eşi Murat Kolçak Köstendi ile birlikte Bursa'nın Mudanya ilçesinde yaşıyor.
Peki Mudanya'da mı yaşıyorsunuz şu anda?
Biz evet üç yıldır Mudanya'da yaşıyoruz.
Zor olmuyor mu peki çekimler İstanbul'da Kızılcık Şerbeti'nin her gün Mudanya'dan her gün gidip geliyor musunuz?
Her gün gidip gelmiyorum. Boşluklarımda gidiyorum genelde. Hani bazen hani böyle eğer çok bunaldıysam burada bir günde olsa gidiyorum ama genelde en az iki güne, üç güne eve dönüyorum o zaman. Hani orada vakit geçiriyorum. Onun dışında burada e, yaşıyorum yani.
Kayıtlara geçsin mi? Oradaki evinize misafir olacak mıyız?
Tabii ki seve seve ilk önce sizi davet edeceğim. <laughs> Sözüm olsun.
Gelelim aşka. Murat Kolçak Köstendil'le iki bin on altı yılında evlendiler ama aşkları ta lise yıllarına dayanıyor. Film gibi bir hikayeye hazır mısınız?
Peki Murat Bey'le yirmi yıllık bir aşk.
Evet. <laughs>
Lisede en popüler çift siz miydiniz?
Evet öyleydi okulda.
Gerçekten mi?
Gerçekten öyleydi. Ben e, o Cumhuriyet Lisesi'nde okuyordu Bursa'da. Ben kolejde okuyordum. Cumhuriyet Lisesi'ne geçtim. Biz böyle birkaç kız geçtik oraya. İşte kolejli kızlar geldi falan, böyle bir şey oldu. Ondan sonra e, Murat da yani okulun popüler çocuklarındandı.
Ee, biraz da böyle şey hani serseri, böyle delikanlı falan böyle o <laughs> zamanlar. Ee, öyle bir flörtümüz başladı yani.
Kim ilk adım attı?
Şimdi beni göstermiş arkadaşları. Böyle bir kız geldi falan diye. Ama falan diye. Öyle öyle bir uzaktan şeyle zaten aynı koridordaydık. Sınıflarımız yan yanaydı. Oradan öyle bir bakışmayla şununla bununla öyle bir flört dönemimiz başlamış oldu. İşte lise döneminde öyle bir arkadaşlığımız devam etti.
Lise bitince yolları ayrıldı. Oyunculuk hayaliyle İstanbul'a gitti Sibel Taşçıoğlu.
Ayrı şehirlere gitmeniz mi sizi ayırdı yoksa böyle bir şey oldu da bir ayrılık kararı aldınız mı?
Evet yani biraz öyle. Bir şey oldu da değil aslında da. Yani çocuk on sekiz yaşındayız. Yani hani ben şey demiştim ona, hani ben yani İstanbul'a gideceğim, konservatuvar okuyacağım. Dolayısıyla benim artık burada işim yok <laughs> yani. E, genç de olunca tabii oradan bir ilişki devam etmedi dolayısıyla.
Aradan geçen yirmi yılın ardından kader ağlarını ördü ve yeniden kesişti yolları. Nasıl mı?
Sonra yirmi yıl geçti aradan.
Sonra aradan yirmi yıl geçti. Ee, tesadüf eseri bir sosyal uygulamada gördüm kız kardeşini. Sonra oradan bir mesaj attım falan. E, o da böyle gayet şeyle karşı, aa Sibel falan işte İstanbul'dayım. Sen, ben de İstanbul'dayım. Nerede oturuyorsun? Erenköy'de. Ben de Eren... Aa şu sokaklarımız falan diye. Yani bir sokak altımda falan oturuyormuş.
Hiç karşılaşmadınız.
Yedi, hiç karşılaşmadık. Sonra aa Sibel şu bu falan bir çay içelim kahve içelim falan diye buluştuk. Buluşma o buluşma.
Harika. Aslında film gibi hikaye yani.
Ya evet çok tatlı.
Filmlerde olur ya böyle teğet geçersin falan.
Evet evet gerçekten çok tatlı, bizim de hoşumuza gidiyor yani.
Hiç birbirlerine evlenme teklifi yapmadan kaderleri evlilik olan aşıklar vardır. İşte onlar Sibel Hanım ve Murat Bey.
Peki evlenme teklifini kim yaptı?
Evlenme teklifi almadım ben.
Nasıl yani?
Yani hani öyle bir yüzük alıp da böyle diz çöküp de falan öyle bir şey olmadı. Yani üç yıllık bir beraberliğimiz vardı. O üç yılın artık sonunda zaten hani ilişki o yöne doğru gidiyor. Ve hani kendiliğinden bir şey oldu, karar almış gibi olduk yani. Biz artık hani evlenelim.
Peki ya evlilikte nasıl bir çiftler?
İlişkinin romantiği kim?
Ben değilim.
Öyle mi? <laughs>
O da çok romantik değildir aslında. Aslan burcuyum ben, o da Koç burcu. Ee, yani ikimiz de aslında şey burçlarız yani hani kafa kafaya gelip böyle hani güzel hararetli kavgalar ederiz. <laughs> Ee, o da dominant, ben de dominantım ama bir zaman içerisinde bir taraf kendini geri çekmek zorunda kalıyor herhalde. O da Murat oldu. <laughs> Sıkıştığı zaman hemen şey der, peki karıcığım, tamam karıcığım.
Harika. İdeal, ideal eş o zaman.
Evet.
Biz onu Pembe, Pink veya Pinko olarak tanıyoruz ama gerçek ismi bir şiir gibi.
Peki evlendikten sonra tam isim ve soyadınızı alabilir miyim sizden?
<laughs> Sibel Taşçıoğlu Kolçak Köstendil.
Çok <clears throat> bayağı e, İtalyan ismi gibi uzun.
Evet.
Evet.
Ee, Kolçak Köstendil soyadı çok değişik geliyordu tabii. Farklı bir soy ismi. İki tane soyad. Normalde ayrı Kolçak Köstendil.
E, o lise yıllarında işte öyle bir hayalim vardı. Ne kadar güzel soyadları var. Belki ileride evleniriz de benim soyadım olur falan diye düşünüyordum. Sonra yıl, yirmi yıl sonra hakikaten nasip oldu. Ben de tek çocuk olduğum için, annem babam da hayatta olmadığı için e, böyle o şeyi taşımak istedim yani kendi ailemin soyadını. Uzun oldu dedik ama ne yapalım böyle olsun dedik.
Biraz da bilinmeyen yönleriyle tanıyalım Sibel Taşçıoğlu'nu.
Özel hayatındaki Sibel Taşçıoğlu. Mesela makyaj yapmayı çok sever misiniz?
Hayır. Hiç sevmem. Hiç yapmam. Yani hatta bazen böyle şey hani e, yolda tabii fotoğraf çektirmek isteyenler oluyor. Hiç kimseyi de açıkçası kırmamaya çalışıyorum. Çok fazla takılmam hani öyle makyajsız olma durumuna ama bazen hani öyle halde yakalıyorlar ki hani onlarla bile çektiriyorum. E, artık sosyal medyada her yerde görüyorum yani tuhaf tuhaf hallerimi. Ama ben sevmiyorum makyaj yapmayı.
Bir dönem kickboks da yapmış ünlü oyuncu.
Kickbox desem size.
Bir dönem yapmıştım ee, ama yani onu da artık yapmıyorum. Yani spor bile yapamıyorum.
Yapmıyor musunuz?
Hiç vaktim yok hiçbir şeye. O kadar yoğun geçiyor ki set. Yani eve geliyorsunuz, işte biraz yarının senaryosuna bakıyorsunuz, sahnelerine. İşte bir iki bir şey takip ediyorsunuz. Hani ne oluyor gündemde diye. Ondan sonra da vallahi yorgun oluyorum. <laughs> Yatmayı tercih ediyorum. Biraz yazın belki işte hani Mudanya'da sahilde bir yürüyüş falan. Ama onun dışında spora hakikaten vakit ayıramıyorum ama çok istiyorum aslında. Çünkü e, insan hani hareketsiz kalınca da vücut yoruluyor yani aslında. <laughs>
Kızılcık Şerbeti ile dop dolu günlerimiz devam ederken bizimle bu keyifli sohbeti gerçekleştirdiği için Sibel Taşçıoğlu'na teşekkür ediyoruz.
Sibel Hanım çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Sizinle olmak çok keyifliydi gerçekten.
Benim için de öyle. Sizi ağırlamak. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek ümidiyle.
Görüşmek üzere. Mudanya'da inşallah.
Tamam, tabii ki. İlk siz misafirim, ilk sizsiniz.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok sağ olun.
İyi pazarlar.
İyi pazarlar.